Merhabalar, Kerem ile yeni film çıkışına hoş geldiniz. Bugün size bir süredir internette dolan bir filmin trailerından bahsedeceğim. Çok ciddi bir beklenti yaratan bir film vardı. Odysseus filmi, Christopher Nolan'ın yeni filmi. Odysseus'un trailerı bir süredir internette dolaşmaya başladı. Milyonlarca kişi tarafından izlendi doğal olarak. Bu film de bilindiği üzere milattan önce 7. veya 8. Yüzyılda Homeros tarafından yazıldığı düşünülen İlyada ile beraber iki öyküden bir tanesi, iki eserden bir tanesi. Hikaye Truva Fethi'nden sonra Antik Yunan'da Ithaca Kralı Odysseus'un eşi Penelope'ye kavuşmak için çıktığı uzun ve tehlikeli yolculuğu anlatıyor. Hollywood bir süredir Yunan mitolojisinden aldığı o dönemi anlatan filmleri çekmeyi ara ara da olsa ihmal etmiyor. En son 2004 yılında gördük Truva filmiyle. Bu filmde dediğim gibi Truva Fethi'nden hemen sonra başlayan bir hikayeyi anlatıyor. İlk olarak tabii Yunan mitolojisi Hollywood olanaklarıyla buluşunca bazen çok güzel görkemli filmler çıkabiliyor. En son bunu Truva filminde gördük 2004 yılında. Filmi ilk beklentiyi artıran noktalardan ilki bu. İkincisi tabii ki yönetmenlik koltuğunda Christopher Nolan'ın oturması. Christopher Nolan büyük bir verimlilikle filmler çekmeye devam ediyor. Ve artık çok ciddi bir hayran kitlesine sahip tabii ki. En çok beğenilen ve takip edilen yönetmenlerden bir tanesi. Ben de bazı filmlerini oldukça beğendim. Yalnız bazı izleyiciler ve eleştirmenler trailer izledikten sonra biraz sıkıcı bulmuşlar. Sıkıcı, tabii ki herkesin fikrine saygı duyuyorum ve sıkıcı gelmiş olabilir. Onu da belli ölçülerde anlıyorum ama yani bir trailer'dan çıkarak sıkıcı demek biraz bence hızlı bir karar olur. Çünkü Nolan'ı ne kadar eleştirirsek eleştirelim, filmleri ne kadar sık beğenirsek beğenelim veya ne kadar beğenmezsek beğenmeyelim. Bence eleştiremeyeceğimiz konu Nolan'ın sıkıcı filmler çekmesi. Sıkıcı o filmler çekmekten en uzak yönetmen bence. Çünkü konularının ne kadar derinliğine gittiğini konuşabiliriz. Senaryosunda eksikler bulabiliriz. Ama sıkıcı filmler çekmiyor kesinlikle. Her zaman çok büyük bütçelerle devasa setler kurarak, çok etkileyici kadrajlar yaratarak, çok özenli bir sanat yönetmenliğiyle gerçekten her zaman seyir keyfi çok yüksek. Bayağı sinema perdeye layığıyla resmeden bir yönetmen. Bu konuda hakkını vermemiz lazım. Ya ben trailer'ı sıkıcı bulmadım. Sadece benim gözüme batan bir nokta oldu. Bu da birazcık filmdeki askerleri, miğferleri, kalkanları, silahları gördüğüm saniyelerde konuşuyorum. Biraz bana yeni geldi. Bu biraz benim canımı sıktı. Tabii ki bu filmin bütününü gördüğümüzde belki çok ufak bir kusur gibi gelecek. Ve tabii ki hani belki filmin geri kalanında bu kadar gözüme batmayacak ama gördüğüm trailer'da bu benim biraz gözüme battı ama dediğim gibi ufak bir kusur bu. Bir de tabii şunu da söylemek lazım. Yani Nolan'ın şu konuda hakkını vermemiz gerekiyor. Nolan gerçekten sinemaya değer veren bir insan ve kaçmakta olan sinema seyircisini tekrar sinema salonlarına çağıran bir isim. Yani birçok büyük yönetmen filmlerini hızlı bir şekilde platformlara pazarlarken, oralara yerleştirirken Nolan ısrarla sinema salonlarında film çekmeye başlıyor, devam ediyor. Bu konuda ısrar ediyor. Sinema salonlarının zevkini, beyaz perdenin zevkini asla televizyon ekranında yaşamayacağını savunuyor. Dediğim gibi analog kamera kullanıyor hala, IMAX kamera kullanıyor, çok geniş açılı ve giderek azalan sinema seyircisini tekrar salona çağırmak için ciddi bir çaba içerisinde. Bu konuda da bence takdiri hak ediyor. Bu konuda saygı duymamız lazım bu duruşundan dolayı. Filmi izleyip göreceğiz herkes gibi. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bir dahaki Kerem ile Film Çıkışı'nda görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim, hoşça kalın.